Bu sene de bekar gezelim. Bam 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 bu sene de bekar.
Biz ne zaman evleneceğiz?
Anlaşıldı, ben reklamlarda şarkı söylemeyeyim artık.
Evet.
Ne evet kızım? Evlenmeden olmaz. Şimdi bizim bir ev alıp taksitlerini ödeyecek paramız olmadığına göre bu sene de bekar gezelim.
Aa, sen dert ettiğin ev mi? Ben onu hallettim bile.
Nasıl ya?
Evi aldım ben.
Şaka.
Herkesi çok şaşırtacak ama mutlaka ev sahibi yapacak bir mortgage geliyor. ING Herkese Mortgage. %40'a varan daha düşük taksitlerle düşünmesi bile hayal olan evi almak için ING Bank'a gelin, kendi evinizin sahibi olun.
Mortgage şahane de yırtmak için bize kalmadı bahane.
Hı? Neyse?
Birileri gelir, durduğu yerden değiştirir dünyayı. Birileri hiç durmadan. Birileri gelir, fizik kurallarıyla belirler yarını. Birileri ise fiziğiyle kuralları belirler, değiştirir dünyayı. Şimdi İstanbul'un yeni finans merkezi Ataşehir'de bir dünya projesi yükseliyor. Dünyanın seçkin mimarları tarafından tasarlanan Türkiye'nin ilk ve tek lüks yeşil konut projesi. Türkiye'nin ilk yeşil oteli. Sıra dışı iş ve alışveriş merkezleriyle çevreye ve insana yüksek değerler katacak bir başyapıt. Dünya çapında aldığı ödüllerle Varyap Meridyan, Ataşehir'deki bu değişime sizi davet ediyor. Birileri gelir, dünyayı değiştirir. Varyap Meridyan, değişimin başladığı yer.
Telekom'da tekel devri sona erdi. Milenikom'a geçin, şimdiki faturanızın yarısını ödeyin. Milenikom, Türkiye'nin alternatif telefon operatörü.
İremciğim. Ben çıkıyorum hayatım.
Dağa mı?
Yola Malatya'ya gidiyorum.
Ha canın kayısı çekti.
Hayır, araba çekti. Vakıfbank World Card alıyorum.
Vakıfbank World Card tüm Türkiye'ye kazandırıyor. 81 il, 81 otomobil. Her ile bir otomobil. Vakıfbank World Card. Alışverişin akıllı kartı.
Şimdi bu bir şirketin bugüne kadarki telefon faturası. Bu da aynı şirketin Milenikom'a geçtikten sonraki faturası. Peki arada neden yarı yarıya fark var? He, cevap soruda gizli. Şimdi siz de Milenikom sabit telefon hizmetlerine geçin, şimdiki faturanızın yarısını ödeyin. Tıpkı 55 bin şirketin yaptığı gibi. Üstelik ön ödeme, sabit ücret ve taahhüt yok. Milenikom, Türkiye'nin alternatif telefon operatörü.
Gülümseyen Kitaplar. Üniversite hazırlıkta ve SBS'de kavramsal daire modeli. Eğitim doğamızda var. Eksen Yayıncılık.
Şimdi de Antalya'dan Ayşegül Tatilde'ye kulak veriyoruz.
Ay bu tutkun akışkan kreması hep aşağı akıyor. Bir yardımcı olsanız.
Sizin için tek çare yerçekimsiz bir ortam diye düşündük ve sizi Ay'a göndermeye karar verdik. Ayşegül Hanım, Ay'ın tutku severi sizsiniz.
Türkiye'nin en büyük fuarı Evtex, 19-23 Mayıs tarihlerinde İstanbul CNR Expo Fuar Merkezi'nde.
Isı yalıtımında uzmanların tercihi.
Şarküterinin hası, elbette Banvit kırmızı. Salam, sucuk, sosis, hepsi paketli, hepsi leziz. Kırmızı. Çünkü kral sizsiniz.
Bir dokunuşta hem muhteşem fotoğraflar hem de HD filmler çekebileceğiniz dijital fotoğraf makinesi. Yeni Panasonic Lumix TZ10. Güçlü zoomunu kullanırken bile kesintisiz video kaydı. Olağanüstü fotoğraflar ve HD filmler için Panasonic Lumix TZ10. Çünkü beklenmeyeni yakalamak önemlidir.
Panasonic Ideas for Life.
Çıtır çıtır. Bu çıtırtının tadı çok farklı. Çıtır çıtır lezzetlerin adresi. Çıtır Usta.
Kia ile tüm sorular aydınlansın. Sadece boya ve paslanmazlıkta değil, mekanikte de tam 5 yıl ya da 150 bin kilometre garanti Kia'da. Türkiye'de ilk ve tek.
Farklı hayatların ortak penceresi Egepen Dikoning.
Farklı hayatların ortak penceresi Egepen Dikoning.
Aradığınız kişi şu anda Dijitürk izliyor. Ama merak etmeyin, dizisi bitince o sizi arar. Nasılsa dakikaları Dijitürk'te.
Şimdi Dijitürk'ü sinema, belgesel ve çocuk kanalları da dahil. Ayda 20 liraya izleyin, her ay 20 liralık konuşma kazanın. Üstelik iç kurulum ve ilk ay Lig TV dahil tüm kanallar hediye. Önce 473 73 73 arayın, sonra sevdiklerinizi.
Klima mı alacaksınız? Türkiye'de 20 yıldır tercih edilen teknoloji devi Mitsubishi Heavy. Bizim teknolojimiz sizin yarınlarınız.
Mutluluğum mutfağımda, mutluluğum mutfağımda, mutluluğum mutfağımda, mutluluğum mutfağımda. Mutluluğumun sırrı Teka Ankastre, mutfağımda saklı. Teka Ankastre.
Gündelik hayatımızda bunu kolayca yapıyoruz. Peki, dünyanın her yerine para göndermek ve almak da bu kadar kolay olabilir mi? Evet. Western Union Uluslararası Para Gönderme Alma Servisi. Tüm dünyada 200'ün üzerinde ülke ve bölgede. Western Union, Türkiye'de postane ve banka şubelerinde.
Şimdi bildiğiniz tüm yatakları unutun. Uykunun kralı Bellona'dan son teknoloji yepyeni bir model daha. Bırakın kendinizi Bodyform 5'e, omurganızı 5 bölgeden desteklesin, her gece sizi mışıl mışıl uyutsun. Yatağın tarifi Bellona ile değişiyor. İyi uyku Bellona'dan geliyor.
İyi ki ona rastladım.
Annem yine uyudu.
Üf, bu büyükleri Bellona yatağa yatırmaya gelmiyor.
Yeni nesil yer kaplaması Pima Wood, yosun tutup kaydırmaz, kıymıklanmaz, cila bakım gerektirmez. Pimaş'tan Pima Wood. Doğal olarak en iyisi.
Ev yapımı tadında.
Ave işe geçtiğimizden beri elimizden düşmüyor BlackBerry. Patron nasıl oldu şimdi yazdım gözünüzün önünde.
Şimdi yeni 3G'li BlackBerry Bold 9700 Avea işli şirketlere özel ayda sadece 79 liraya 24 ay sınırsız internet avantajıyla.
Evet sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sol tarafta kalmıştık. Buyurun. Siz 9 dakika aslında tamamladınız ama 3'er dakikada siz bitirirseniz.
En son proteinin tesadüfen oluşma olasılığı ile ilgili hesaplardaki yanlışlığı ortaya koyuyorduk. Açıkça ortada olan bir matematiksel hata vardır orada. Çok basit bir matematiksel hata vardır. Bu amino asitleri birer tane olarak hesaplanmıştır. Doğal olarak canlının içinde, hatta cansız ortamda inorganik süreçlerde oluşan kimyasallar bir tane bir tane değildir. Hatta sayılar hesaplanamayacak kadar çoktur. Bu nedenle bu olasılık doğru düzgün hesaplandığında kaçınılmaz olarak bunun var olduğu ortaya çıkar. Bağların nasıl oluştuğuna gelindiğinde yapılan pek çok çalışma var bununla ilgili. Pek çok kimyasal yöntem zaten biliniyor. Bir tanesini örnek olarak vereyim. Doğada çok bulunan, yaygın olarak bulunan bir karbon biçimi grafittir. Grafitin yüzeyi bizdeki azotlu organik bazların yüzeylerine çok benzer. Yani DNA'mızın, RNA'mızın yapı taşı olan bazılara çok benzer.
Bu bazlar ki doğada kendiliğinden oluşabildikleri binlerce defa ispatlanmış olan bu kimyasallar grafit yüzeylerde bırakıldıkları anda, grafit yüzeyle temas ettikleri anda, yani doğada burada bulundukları anda DNA'da ve RNA'da olduğu gibi karşılıklı baz kompozisyonu oluşturacak şekilde konumlanmaktadır. Çünkü şu şekilde durur adeta. Böyle devrilip şu şekilde durur gibi. Son derece basit.